Merhaba arkadaşlar. Bu videoda 11. sınıf soru bankamızın 130 ve 138. sayfalarındaki dönem tekrar testlerinin 21 ve 39 aralığındaki sorularını çözmüş olacağız. 21. soruda ABCD dikdörtgen AD 8, AE 4, DC EC'ye eşit, AEC açısı x olmak üzere tanjant x'in kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi AD uzunluğu 8 ise BC uzunluğu da 8. AE uzunluğu 4 demiş. EB'ye biz A birim diyelim. O zaman uzun kenar A artı 4 birim, DC de A artı 4. Dolayısıyla EC uzunluğu da A artı 4. Şimdi EBC üçgenine baktığımızda A birim, 8 birim ve A artı 4 birim var. Özel bir üçgen 6, 8, 10 üçgenini sağladığını görebilirsiniz. Veya Pisagor'dan da bunu görebilirsiniz arkadaşlar. 6, 8, 10 çok kolay görüldüğü için direkt olarak yazıyorum. 10 birim, burası da 10 birim olacak. Şimdi bizden x'in tanjantı istenmiş. X bir geniş açı, onu bulmak yerine 180'e tamamlayan açısını bulalım ve buradakinin eksilisini alalım. Tanjant karşı bölü komşudan 8 bölü 6, 4 bölü 3 yapar. Eksilisi de tanjant x'i verecek. Cevap eksi 4 bölü 3 C şıkkı. 22. soruda Çameli Şelale Restoran işletmecisi Ergün Bey, alabalığın porsiyonunu 25 TL'den satarak günlük 90 porsiyon satış yapmaktadır. Maliyet artışından dolayı porsiyon başına yaptığı her 2 TL'lik artış için 4 porsiyon eksik satmaktadır. Buna göre Ergün Bey günlük gelirinin en fazla olması için bir porsiyonu kaç TL'ye satmalıdır? Şimdi arkadaşlar bir porsiyonu şu anda 25 TL'den satıyor. Ve her 2 TL'lik artış 4 porsiyon eksik satmasına sebep olduğuna göre bu 2 TL'lik artışları x defa yapıyor olsun. O halde bir porsiyonun fiyatı 25 eksi 25 artı 2 çarpı x. Sonuçta her porsiyonda 2 TL'lik artış olduğuna göre x porsiyonda x defa bu artışta. 23. soruda y eşittir 2x doğrusuna dik olan ve 3'e 1 noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Y eşittir 2x doğrusu şöyle bir doğru olsun. Biz buna dik olan bir doğru arıyoruz. Şöyle bir doğru arıyoruz ve aynı zamanda aradığımız doğrunun da 3,1'den geçtiğini biliyoruz. Şimdi arkadaşlar birbirine dik olan doğruların eğimler çarpımının eksi 1 olduğunu biliyoruz. O zaman y eşittir 2x doğrusunun eğimi x'in katsayısı, y yalnızken x'in katsayısı eğimli. Bu nedenle bu doğrunun eğimi 2. O zaman 2 ile neyi çarpmalıyız ki eksi 1 olsun? Eksi 1 bölü 2'yi. Öyleyse aradığımız doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2 olmalı. Şimdi eğimini biliyoruz. Geçtiği bir noktayı da biliyoruz. Öyleyse bunun denklemini bulabiliriz. Doğrunun üzerinden bir P, X, Y seçelim.
Ve eğim eşitlemesi yapalım. Y'ler farkı y eksi 1 bölü x'ler farkı x eksi 3. Bu eşittir eğim olacağından eksi 1 bölü 2 eşit olmalı. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 2y eksi 2 eşittir eksi x artı 3. Tüm ifadeleri eşitliğin soluna toplayalım. X artı 2y eksi 5 eşittir 0 olacak. Bu da C seçeneğinde var. Doğru cevap bu yüzden C olmalı. 24. soruda aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bizden y eşittir eksi f4x fonksiyonunun grafiği istenmiş. Şimdi arkadaşlar burada bakın f4 değerinin bize verilen fonksiyonda f4 değerinin 0 olduğunu, f eksi 4'ün 0 olduğunu ve f0'ın da a olduğunu görebiliyoruz. Biz f eksi f4x'e ulaşmak istiyoruz. Şimdi bunu elde edebilmem için hani f4 0 olduğunu biliyorsak yeni fonksiyonda x'e kaç yazmalıyım ki f4 0 olsun? X yerine 1 yazarsam f4 0 olur. O zaman yeni elde edeceğimiz fonksiyonda bu fonksiyon, yeni elde edeceğimiz fonksiyon x eksenini 1'de kesmeli. Diğer taraftan eksi 4 noktasında da 0 olabilmesi için x'in yerine eksi 1 de koyabilirim. O halde x eksenini eksi 1 ve artı 1 noktalarında kesmek zorunda. Diğer taraftan f0'ın a'ya eşit olduğunu biliyorduk. O zaman burada da x yerine 0 koyduğumuzda f0 eşittir a. Önüne de eksi geldiğinde eksi a elde edilecek. Demek ki bu fonksiyon y eksenini de eksi a noktasında kesmek zorunda. Bu şartlar altında bakın x eksenini eksi 1 ve artı 1'de, y eksenini de eksi a noktasında kesen D şıkkı aradığımız cevap olmalı. 25. soruda eğimi 2 olan ve 3'e 5 noktasından geçen doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Aradığımız doğru denklemi şu olsun, doğrumuz bu olsun. Şimdi denklemini bulmak için geçtiği bir noktayı ve eğimini bilmek yeterli. 3'e 5 noktasından geçiyor ve eğimi 2. Üzerinden bir x, y noktası seçelim ve eğim eşitlemesi yapalım. Arkadaşlar y'ler farkı bölü x'ler farkı eşittir eğim. Burada bir içler dışlar çarpımı yaparsak y eksi 5 eşittir 2x eksi 6. Eşitliğin bir tarafını 0 yapalım. Bu nedenle y'yi ve eksi 5'i eşitliğin sağına atarsak 2x eksi y eksi 1 eşittir 0 olur. 2y eksi 2x eksi y eksi 1 eşittir 0 A şıkkında var. 26. soruda fx fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak verilmiş. Buna göre y eşittir eksi fx eksi 1 artı 1 fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu yukarıdaki fx fonksiyonunun grafiğini kolaylıkla çizebiliriz. Bunu çizdikten sonra da aşağıda bir takım ötelemeler yapılmış. Bunu grafiğe yansıtarak yeni grafiğimizi bulabiliriz.
Şimdi yukarıdaki fonksiyon, verilen fx fonksiyonu bir parçalı fonksiyon olarak tanımlanmış. X'in 0 veya 0'dan büyük olduğu yerlerde x eksi 1 doğrusal fonksiyonunu kullanın demiş. Şimdi x'e 0 yazarsak y'si eksi 1 olur. Y eksenini eksi 1 noktasında keser. Y'ye 0 yazdığımızda da x'i 1 olur. Öyleyse 0'dan büyük eşit olan bölümde bu doğrusal fonksiyon geçerli. 0'dan küçük olan bölümde de eksi 1 sabit fonksiyonu geçerliymiş. Dolayısıyla fx fonksiyonumuz budur. Şimdi biz bu fx fonksiyonunu uygulamamız gereken şey öncelikle fx eksi 1 yapılmış. Bu fonksiyonu x ekseni boyunca bir birim sağa kaydırmak demektir. Şimdi fonksiyonu bir birim sağa kaydırdığımızda bir noktasından geçerken artık iki noktasından geçecek. Tüm değerler bir birim sağa kaydığında oluşan görüntü şu turuncu renkle çizdiğimiz görüntü olur. Sonra bulduğumuz bu fonksiyonu eksi ile çarpmamızı istemiş. Şimdi eksi ile çarptığımızda fonksiyon tam tersi yönde, yani x eksenine göre simetri oluşacak. Onu da siyah renkle gösterelim. Bunun x eksenine göre simetrini aldığımızda bu y eşittir eksi 1, y eşittir artı 1 kısmına geçecek. Aynı şekilde şu parçanın da yine x eksenine göre simetriyi bakın şöyle bir parça oluşturacak. Şu anda x eksenini 2 noktasında kesiyor. Son hamle olarak da elde ettiğimize bir birim eklenmesi istenmiş. Şimdi buna bir birim eklemek demek bunu y ekseni boyunca bir birim yukarı kaldırmak demek. Öyleyse y eksenini 1'de keserken artık 2 noktasında kesmiş olacak. Diğer taraftan şu noktada tam 1'e karşılık geliyor bakın. Buradan bir birim eklendiği için fonksiyonda bir birim ötelenmiş oldu. Şimdi şu uzunluk bir birim, bu uzunlukta bir birim olduğuna göre bu eğim eksi 1. O zaman yeni durumda da eğimin eksi 1 olması lazım. Şu uzunluk 2 birim olduğuna göre bu parçanın da 2 birim olması lazım. Zaten bu buraya kadarki uzunluk 1 birimdi. Şurada da 2 birim olması için x eksenini kestiği noktanın 3 birim olması gerekir. Öyleyse yeni elde edilen fonksiyon y eksenini 2'de keser. Sabit bir parçası var. Diğer tarafta da doğrusal ve x eksenini 3'te kesen bir parça olmalı. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olur. 27. soruda aşağıda y eşittir x kare artı 3 parabolü ve y eşittir 5 doğrusunun grafikleri verilmiştir. Buna göre ABCD dikdörtgenin çevresi en fazla kaç birimdir? Dikdörtgenin çevresinin maksimum değerini bulmak istiyoruz. Arkadaşlar bunun için AB dikdörtgenin uzun kenarı, o zaman bu uzun kenarına A birim diyelim. Ya da uzun veya kısa fark etmez. AB uzunluğuna A birim demiş olalım. Şimdi bunu A dememizdeki sebep aslında B noktasının apsisinin A olmasını istememiz. Çünkü bu apsis değerini A dersek parabol denkleminde yerine koyarak ordinatını bulabiliriz. Bu da A kare artı 3 yapacak. Öyleyse şu uzunluğun A kare artı 3 birim olduğunu söyleyebiliriz. Zaten pozitif tarafta olduğu için A kare artı 3 birim uzunluk gerçekleşecek.
Y eşittir 5 doğrusu olduğuna göre bu uzunluk toplamda 5 birim. O zaman dikdörtgenin AD kenarının uzunluğu 5 eksi a kare artı 3 kadar. Eksiyi de dağıtırsak 2 eksi a kare olmalı. Şimdi dikdörtgenin bir kenarı 2 eksi a kare, diğer kenarı a birim. Öyleyse bu dikdörtgenin çevre uzunluğu a artı 2 eksi a kare bunun iki katı olmak zorunda. Bunu da içeri dağıtalım. Eksi 2 a kare artı 2a artı 4. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu veren fonksiyon işte bu. Böyle bir parabol elde ettik. Şimdi biz bu parabolün en büyük değerini bulmak istiyoruz. Bakın bu a'ya bağlı olan parabol a karenin katsayısı eksi olduğu için kollar aşağı yönlüdür. Dolayısıyla bunun maksimum değeri tepe noktasının apsisini yerine koyduğumuzda elde edilecek. Şimdi tepe noktasının apsis değeri eksi b bölü 2a formülünden a eşittir 1 bölü 2 değerinde gerçekleşir. Biz çevre uzunluğunu istediğimiz için bu a değerini bu çevre formülünde getirip yerine koymamız gerekir. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4, eksi 2 ile çarpılırsa eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'nin 2 katından 1 artı 4. Bu da 5 eksi 1 bölü 2 olur. Buradan da istenen çevre 9 bölü 2, cevap D şıkkı. 28. soruda aşağıda 25 eksi x kare fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre parabol grafiği ile x ekseni arasına çizilebilecek dikdörtgenin çevresi en çok kaç birimdir? Şu oluşan gri renkli dikdörtgenin çevresinin maksimum değeri istenmiş. Arkadaşlar simetrik bir şekil oluştuğunu görebiliyorsunuz. Bakın iki parçada. 25 eksi x kare parabolüydü. Şimdi ben şu uzunluğa a birim dersem dikdörtgenin bir köşesinin parabol üzerindeki noktasının apsisinin a birim olduğunu söyleyebilirim. Bu noktadan ordinatını bulabilirim. X yerine a koyarsam ordinatı 25 eksi a kare olur. Demek ki bu dikdörtgenin kenarlarından bir tanesi 25 eksi a kare. Diğeri de toplamda düşündüğümüzde orası da a birim uzunluğunda olacak. 2a birimlik bir uzunluk var. Şimdi çevre uzunluğuna gelelim. Dikdörtgenin çevresi 2a artı 25 eksi a kare. Bakın şu uzunluk 25 eksi a kareydi. Bu ikisinin toplamının iki katı bize bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu verecek. Şimdi açalım bu denklemi. 2'yi içeri dağıtıyoruz. Eksi 2a kare artı 4a artı 50. Bu bizim çevre formülümüz. Çevre formülümüz a'ya bağlı bir parabol. Kollarının aşağı yönlü olduğunu a karenin katsayısının negatif olmasından görebiliriz. Şimdi biz maksimum değeri arıyoruz. Öyleyse maksimum değeri için yine bize tepe noktası lazım olacak. Bu da eksi b bölü 2a formülünden a eşittir 1 değeri için bu maksimum değerin elde edileceğini görüyoruz.
A'nın kaç olduğunu sormuyor. Çevresinin en büyük değerini soruyor. Bu nedenle A'yı bu çevre fonksiyonunda getirip yerine yazalım. 1'in karesi 1, eksi 2 ile çarptığımızda eksi 2, 1 çarpı 4, 4 artı 50. 54 eksi 2'den de aradığımız cevap 52 olur, C şıkkı. 29. soruda ABCD dikdörtgeni DE boyunca katlanarak yandaki şekil elde edilmiş. Verilenlere göre KF'nin kaç olduğu soruluyor. Arkadaşlar bir kere bu AD kenarı DE boyunca katlandığında DA üssü oluşmuş. O zaman şuradaki alfa açısıyla buradaki alfa açısının aynı alfa olduklarını söyleyebiliriz. O açıyı taşıdılar. Öyleyse EB uzunluğu 4, BF'nin 3 olduğunu biliyoruz. Buradan EF'nin 5 olduğunu söyleyebiliriz. AD'de 16. Diğer taraftan tan alfanın 1 bölü 2 olduğunu söylemiş. Tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan 1 bölü 2 olması için AE 8 birim olmalı. Yani bu dikdörtgenin kısa kenarı 12 birim. Toplamda DC uzunluğu da 12 birim olacak. AE 8 olduğuna göre EA üssü de 8 olmalı. Bunun 3 birimi zaten şu EF, 5 birimi bu EF'de. O zaman 3 birimi de A üssüyle E arasında olmalı. Bizden KF uzunluğu istenmiş. Şurası isteniyor bakın. Bunu bulmamız lazım. Onu da şöyle bulabilirim. A üssünün yine 90 derece olduğunu biliyorum. Burada bakın üçgenlerin benzer üçgen olduğunu görebilirsiniz. Şu açı bu açıyla eş. Diğer taraftan E açısı da K açısına eş. Şimdi burada çizgi açısının karşısı 3. Alttaki üçgende de yine 3. O zaman bu iki üçgen eş üçgen. Dolayısıyla 90'ların karşıları da eşit olmalı. Demek ki KF uzunluğu da 5 olacak. Cevap E şıkkı. 30. soruda verilen ifadenin sadeleştirilmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 1 dediğimiz yere sin kare x artı cos kare x yazabiliriz. Buradan sin kare eksi sin kare sadeleşirse pay kısmında cos x artı cos kare x kalacak. Paydasında da 1 artı cos x kalacak. Bunu pay kısmını cos x parantezine alarak yazarsak 1 artı cos x kalacak parantez içinde. Payda da zaten 1 artı cos x vardı. 1 artı cos x'leri sadeleştirirsek bu işlemin sonucu kosinüs x olur. Cevap C şıkkı. 31. soruda AD BC'ye eşit, AB ile DC paralel. Yukarıdaki verilenlere göre ABCD ikizkenar yamuğunun alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar burada bakın C noktasının ordinatı 4. Yani bu C noktasının x eksenine uzaklığı 4 ise OD uzunluğu da 4 birim olmak zorunda. Şimdi C noktasından da tabana bir dikme çizelim. Oraya da 4'ü koyalım. İkizkenar yamuk olduğuna göre bu OA uzunluğu tabandaki diğer parçaya eşit olmak zorunda. Zaten soldaki ile sağdakinin eş üçgenler olduklarını biliyoruz. Diğer taraftan C noktasının apsisi A olduğuna göre şuraya bir H noktası diyelim. OH A birim olacak. B noktası 8 olduğuna göre demek ki HB 8 eksi A olmalı. Aynı şekilde şu uzunlukta 8 eksi A. Bakın koordinat olarak değil uzunluk olarak yazıyoruz. 8 eksi A birim. Üst tabanında A birim olduğunu biliyorum. O zaman bu yamuğun alanını bulmak için alt tabanla üst tabanı toplar, 2'ye böler, yükseklikle çarparız. Şimdi alt taban uzunluğu O'dan B'ye kadar 8 birim artı A'dan O'ya kadar 8 eksi A birim. Bu alt taban uzunluğu artı üst taban A birim. Bu ikisini toplar, 2'ye böler, yükseklik olan 4 ile çarparsak alanı buluruz. A'lar gitti. 8 artı 8 16. 2'ye bölersek 8. Bunu da 4 ile çarparsak aradığımız cevap 32 birim kare olur. Cevap D şıkkı. 32. soruda yukarıdaki eşitliklerden hangileri yanlıştır? Birincisinde tan 36 eşittir kot 64. Arkadaşlar birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. O zaman 36 dereceyi 90'a tamamlayan 54 derecede bu eşitlik sağlanırdı. Burada 64 derece verilmiş. Dolayısıyla birinci öncül yanlış olacak. İkincisinde cos 108 eksi sin 18 demiş. Cos'u sin'e çevirmek için bu cos 108'i 90 artı 18 biçiminde yazarsam 90'dan dolayı ismi sin'e dönecek. Sin 18. İkinci bölgede kosinüs negatif, önüne eksi koyduğumuzda ikinci öncül doğru oluyor. 3'e bakalım. Tan 245'i kotanjant cinsinden çevireceğiz. Bunun için de 245'i 270 eksi 25 olarak yazabiliriz. Yine 270'ten dolayı tanjant kotanjanta dönüşecek. Kot 25. Bu üçüncü bölge. Üçüncü bölgede de tanjant pozitif. Öyleyse kot 25 olur. Bu da doğru. Dördüncü öncülde sin 284 eksi kos 14. Bakın yine sin'i kosa döndürmüş. Öyleyse de biz 284'ü 270 artı 14 biçiminde yazarsak bu 270'ten dolayı sinüs kosinüse döner. Kos 14. Dördüncü bölgede sinüs negatif işareti sahip. O yüzden önüne eksi koyduğumuzda dördüncü öncülde doğru olur. 5'e bakalım. Tan 304 eksi kot 34. Burada yine tanjant kotanjanta dönmüş. O halde 304'ü 270 artı 34 biçiminde yazarsak tanjant kotanjant 34 olur. Dördüncü bölgede tanjantta negatif olduğu için önüne eksi gelecek. Eksi kos 34, eksi kot 34. Bu da doğru. Bize yanlış olanı sormuştu. Gördüğümüz üzere yalnız bir burada yanlış olacak. Cevap bu nedenle D şıkkı olmalı. 33. soruda şekilde A ve C köşelerinin koordinatları verilen 4 tane eş dikdörtgenden bir yapı oluşturulmuştur. Buna göre B köşesinin koordinatları toplamı kaçtır? Arkadaşlar eş dikdörtgenler bunlar. A noktası 1'e 1 olduğuna göre bu dikdörtgenin kısa kenarının 1 olduğunu buradan anlayabiliriz. Şu uzunlukta yine 1 birimmiş. Diğer taraftan C 4'e 4 olduğuna göre şu uzunluk toplamda 4 birim. O halde bu dikdörtgenlerin uzun kenarları da 3 birim olduğu anlaşılır.
Şimdi buradan aynı mantıkla ilerleyerek B köşesinin koordinatlarını bulmaya çalışacağız. Bakın şurada B köşesinin tam tabana doğru bir dikmesini çizelim. Apsis değeri O noktasından bu dikme ayağına kadar olan uzunluk olacak. Şimdi şurada bir tane dikdörtgenin uzun kenarı var. 3 birim. Burada da bir tane kısa kenarı var. 1 birim. Öyleyse toplamda şuraya kadar zaten 4 birimdi. 3 artı 1 4 birim de buradan var. O halde O'dan H'a kadar 8 birimlik bir uzunluğumuz var. Yani B noktasının apsisi 8. Şimdi ordinata gelelim. Şurada arkadaşlar farklı bir renkte gösterelim onu da. Bakın bu uzunluk dikdörtgenin uzun kenarı kadar. Yani 3 birim. Diğer taraftan şurası da dikdörtgenin uzun kenarı kadar. Bu da 3 birim. Öyleyse B noktasının ordinatı 6 birim olacak. Koordinatlar toplamı istendiği için 8 ile 6'nın toplamından istenen cevap B şıkkı 14 olmalı. 34. soruda verilenlere göre ABC arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hepsinin sin ve kos biçiminde verildiğini görüyoruz. O zaman biz de bunların hepsini aynı türe çevirelim. Ben yine sin cinsinden yazmaya çalışacağım. A eşittir sin 80. Bunu da zaten çevirmeye gerektirecek bir şey yok. B sin 110. Sinüste birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların sinüslerinin eşit olduğunu biliyoruz. O zaman sin 110'un yerine bunu 180'e tamamlayan sin 70 yazabiliriz. C'ye gelelim. Cos 140. Bunu da arkadaşlar cos 90 artı 50 biçiminde yazarsam 90'dan dolayı fonksiyonun ismi sin'e dönecek. Sin 50. İkinci bölgede kosinüs negatif. O yüzden önüne eksi koyalım. Eksi sin 50. Şimdi bu iki açıda birinci bölgede 50 derece birinci bölge ama önüne eksi koyulduğu zaman kesinlikle negatif bir sayı çıkacağını bildiğimiz için bunlar arasından en küçüğü C olmak zorunda. Şimdi birinci bölgedeki 70 ve 80 derecelik açılar için sinüs değerini hesaplarsak 70 derecelik açının sinüsü şuralarda bir sayı çıkıyorsa eğer 80 derecenin sinüsü ondan biraz daha büyük bir sayı çıkacak. Dolayısıyla B değeri de A değerinden küçüktür. O halde istenen sıralama C küçüktür B küçüktür A, doğru cevap C şıkkı. 35. soruda şekildeki doğruya dik olan doğrunun eğimi kaçtır? Arkadaşlar dik doğruların eğimler çarpımının eksi 1 olduğunu biliyoruz. Şimdi verilen doğrunun dikeyde ayırdığı parça 3, yatayda ayırdığı parça 2 birim. Öyleyse bunun eğimi 3 bölü 2 ancak sola yatık olduğu için önüne eksi koymayı unutmayalım. Yani verilen doğrunun eğimi eksi 3 bölü 2. Şimdi biz buna dik olan bir doğru arıyoruz. Eğimi ne olmalı ki çarpımları eksi 1 olsun. Çarpımın negatif olması için m'in pozitif bir sayı olması gerekir. 1 olması için de 3 bölü 2'nin çarpmaya göre tersi olan 2 bölü 3 olmalı. Yani aradığımız doğrunun eğimi 2 bölü 3, cevap B şıkkı.
36. soruda analitik düzlemde A, B, C noktaları bir üçgen belirtmediğine göre arkadaşlar bu 3 nokta bir üçgen belirtmiyorsa demek ki bu 3 nokta doğrusal olmak zorunda. Yani aynı doğru üzerinde kalmalı. O zaman eğimleri herhangi iki nokta için düşündüğünüzde eğimleri eşit olmalı. Öyleyse B ve C gibi bilinen iki noktadan yararlanarak bir eğim bulalım. Y'ler farkı bölü x'ler farkı 3 eksi eksi 7 bölü 3 eksi eksi 2. Şimdi bu eğim eşit olmalı A ve B arasındaki eğime. O da 3 eksi eksi 1 bölü 3 eksi A. Toparlayacak olursak üst taraf 10, alt taraf 5, 10 bölü 5'ten 2 eşittir 3 artı 1 4 bölü 3 eksi A. İçler dışlar çarpımından 6 eksi 2A eşittir 4. Buradan 2A eşittir 2. Dolayısıyla A eşittir 1 olur. Cevap C şıkkı. 37. soruda y eşittir fx parabolünün tepe noktası 2 virgül a. Şimdi T noktasından tabana bir tane dikme çizelim. O zaman bu dikmenin O noktasından ayırdığı parça yani OH uzunluğu 2 birim olacak. Diğer taraftan TC'nin 4 katı AT'ye eşitmiş. Şimdi TC uzunluğuna K birim dersem AT 4K olmalı. Buradan AC 3K yapar. Şimdi bu OC'nin bizim çizdiğimiz TH dikmesine paralel olduğunu görebiliyoruz. Diklikten bunu anlayabiliriz. O zaman temel benzerlikten 1K'ya 2 birimlik OH ayırmışsa 3K'ya ayırması gereken uzunluğunda 6 birim olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani A noktasının apsisi eksi 6'ya eksi 6, ordinatı da 0. Eksi 6'ya 0 noktası olmalı. Şimdi o zaman buradan B'yi de bulabiliriz. Çünkü tepe noktasına göre simetrik kökler olması gerekiyordu A ve B'nin. Şurası bakın 8 birimse burası da 8 birim olmalı. O noktasına toplam B'nin O noktasına uzaklığı 8 artı 2'den 10. Demek ki B'nin apsisi 10, ordinatı 0. 10,0 şeklinde bir nokta olmalı. D'nin 0'a 60 noktası olduğunu söylemiş. Şimdi bu parabolün x eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Y'yi kestiği noktayı da biliyoruz. Öyleyse denklemini bulabiliriz. Denklemini bulduktan sonra da parabolün tepe noktasından yüksekliğini buluruz. Bakın bu üçgenin yüksekliğini buluruz. Üçgenin alanını da buradan taban çarpı yükseklik bölü 2'den çıkarabiliriz. Şimdi denklemi yazalım. Bu parabol x eksenini eksi 6'da kestiği için x artı 6 biçiminde bir çarpanı olmalı. Yine 10 noktasında kestiğinden x eksi 10 diye bir çarpanı olmalı. Bir de baş katsayısına a diyelim. Parabolümüz fx olsun. Şimdi 0'a 60'tan yararlanalım. X gördüğümüz yere 0, fx gördüğümüz yere 60 yazarsak a çarpı 6 çarpı eksi 10 eksi 60a 60'a eşitse a eşittir eksi 1. Şimdi artık fx eşittir eksi 1 x artı 6 çarpı x eksi 10.
Şimdi tepe noktası x eşittir 2 için olduğuna göre x gördüğüm yere bu parabolde 2 yazalım. 2 artı 6 8, önünde eksi var, eksi 8. 2 eksi 10 eksi 8 çarptığımızda 64 yapar. Yani bu TH yüksekliği 64 birimmiş. Bize sorulan sarı üçgenin tabanı 6, yüksekliği 64, çarpar 2'ye bölersek bu üçgenin alanını buradan buluruz. 3 ile 64'ün çarpımı 192 olur. İstenen cevap D şıkkı olmalı. 38. soruda tanımlı oldukları aralıklarda aşağıdaki fonksiyonlar için yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncülde fx eşittir sin x çarpı cos x tek fonksiyondur demiş. Arkadaşlar bir fonksiyonun tek olması fonksiyonda x yerine eksi x yazdığınızda başlangıçta verilen fonksiyonun eksi katının elde edilmesiyle mümkün olur. Biz de fonksiyonda x yerine eksi x koyalım. Öyleyse sin eksi x çarpı cos eksi x olacak. Sinüsün tek fonksiyon olduğunu biliyoruz. Bu nedenle eksiyi dışarı atar. Eksi sin x. Kosinüsün çift fonksiyon olduğunu biliyoruz. Bu yüzden eksiyi yutar. Cos x. Bu x'ini çarptığımızda bakın başlangıçtaki o fx fonksiyonumuz olan sin x çarpı cos x'in eksi katı elde edildi. Öyleyse bu fonksiyon bir tek fonksiyondur. O zaman söylenen yargı burada doğru. İkinci öncüle bakalım. Tan x çarpı cot x çift fonksiyondur. Çift olabilmesi için de x yerine eksi x yazdığınızda başlangıçtaki fonksiyonun aynısı elde edilmeli. Bu fonksiyonu da getirip yerine koyalım. Tanjant eksi x çarpı kotanjant eksi x. Arkadaşlar tanjant fonksiyonunun tek fonksiyon olduğunu biliyoruz. Öyleyse eksiyi dışarı atar. Eksi tan x. Aynı şekilde kotanjant da bir tek fonksiyondur. Bu da eksisini dışarı atacak. Eksi kot x. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. O zaman sonuç artı tanjant x çarpı kotanjant x. Yani başlangıçta verilenin aynısı elde edildi. Demek ki bu fonksiyon bir çift fonksiyonmuş. O halde ikinci öncülümüz de doğru. Şimdi üçüncü öncülümüze gelelim. Burada da x kare çarpı cos x'in çift fonksiyon olduğunu söylemiş. Yine x gördüğümüz yere eksi x yazarsak eksi x'in karesi çarpı kosinüs eksi x. Şimdi eksi x'in karesi artı x'in karesine eşit. Kosinüsün de çift olduğunu bildiğimiz için cos eksi x cos x'e eşit. Yine bakın başlangıçta verilenin aynısı elde edildiği için bu fonksiyon çifttir. O halde bu öncül de doğru. Demek ki 1, 2, 3 doğru. Cevap E şıkkı olmalı. 39. soruda şekildeki pencerenin kemeri yatay ekseni pencerenin üst kenarının denklemi fx eksi 1 bölü 100 çarpı x kare eksi 1600 olan parabolle modellenmiştir. Arkadaşlar yatay eksen pencerenin üst kenarı olacakmış. Buradan arkadaşlar yatay eksen buysa şimdi tepe noktası da şurada şöyle bir y eksenini geçirmiş olalım.
De o zaman burada x yerine 0 koyduğumuzda 0 karesi 0 eksi 1600. Bunu eksi 1 bölü 100 ile çarptığımızda 16 olur. Yani şu uzunluk 16 birim olmalıymış. Diğer taraftan burası orijinse x eksenini kestiği noktalar bu D ve C noktalarıdır. X eksenini kestiği noktalarda y'ler 0 olduğuna göre bu parabol denklemini 0'a eşitlediğimde x'i kestiği noktaları bulurum. Bunun 0 olması için şuranın 0 olması lazım. Bunun için de x'e 40 veya eksi 40 yazmak gerekir. Öyleyse şu uzunluk 40 birim. Aynı şekilde bu uzunluk da 40 birimdir. Koordinat olarak D eksi 40 apsisine sahip ama uzunluk olarak 40 birim. Demek ki AB uzunluğu 80 birim olmalı. Diğer taraftan AB BC'ye eşit olduğuna göre BC de 80. O zaman bu yükseklik de 80. Bizden istenen yükseklik de H birim. 16 ile 80'in toplamı istenmiş. Cevap 96 birim olacak. C şıkkı doğru cevabımız. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.